Herkese merhaba, Cook Akademi'ye hoş geldiniz. Ben eğitmen şef Efe Çakıroğlu. Bugün size bir yiyecek içecek işletmesi açarken nelere dikkat etmemiz gerektiğiyle ilgili bazı kurallardan bahsedeceğim. Eminim pek çoğumuz emekli olduktan sonra bir sahil kasabasına yerleşip ufak da olsa bir kafe işletmeyi hayal ediyordur. Ya da kurumsal hayattan sıkılıp bir çırpıda bu hayatı bırakıp gemileri yakıp çok sevdiğiniz ve müşterisi olmaktan keyif aldığınız bir konsepte bir restoran sahibi olmayı hayal ediyor olabilirsiniz. Emin olun bunların hepsi sizi çok mutlu edecek hayaller olabilir. Ama bu hayalleri gerçeğe döndürmek için dikkat etmemiz gereken bazı noktalar var. Aksi takdirde sonucu ne yazık ki hüsranla sonuçlanıyor. Dikkat etmemiz gereken ilk şey, ne açmak istiyoruz? Öncelikle belirlememiz gereken şey, nasıl bir konsepte mekan açmak istediğimiz olmalı. Bizi ne mutlu edecek? Buna karar vermemiz gerekiyor. Belki de müşterisi olmaktan hoşlandığımız bir konsept bu noktada bize yol gösterebilir. Peki bunu nerede açacağız? Lokasyon da en az konsept kadar önemli bir kriter olarak karşımıza çıkıyor. Nerede yaşamak istiyoruz? Veya yaşamak istediğimiz yerle bağlantılı olarak açmak istediğimiz işletmenin müşteri kitlesine uygun olup olmadığını biliyor muyuz? Bununla ilgili araştırmalar yapmak lazım. Bir sonraki ve belki de en önemlilerinden biri mali fizibilite. Cebimizde ne kadar var? Sonuçta bu iş paraya dayanıyor. Ve belki de en son paramızı bu işe yatıracağız ve daha sonra kazanmayı bekleyeceğiz. Bu yüzden çok iyi bir fizibilite çalışması yapmamız gerekiyor. Bir sonraki ise dekorasyon. Emin olun bazen insanlar sadece yemeğiniz için değil, duvarınıza astığınız bir fotoğrafla beraber resim çektirmek için bile sizin mekanınıza gelecekler. Veya kenara köşeye, bahçeye kurduğunuz bir salıncak insanların sizleri sosyal medyada reklamınızı yapmak için teşvik edecek. O zaman bir nokta daha çıktı karşımıza. Bu da sosyal medya. Sosyal medyayı doğru kullanmak veya başka bir deyişle insanların sizin mekanınızda sosyal medya kullanımını arttırmak için ne gibi çalışmalar yapmamız lazım? Bunlardan da bahsedeceğiz. Ve tabii ki menü planlaması. Neticede açmış olduğunuz restoranın, kafenin, pub'ın veya pastanenin menüsü insanların sizi tercih edip etmemesi noktasında önem kazanıyor. Peki bu menüyü nasıl planlayacağız? Ufak da olsa onunla ilgili de ayrıntılar vereceğim. Son olaraksa satın alma ve tedarik zincirini belki de mali fizibilite ile beraber devam ettirerek ekonomik olarak nasıl daha kâra geçerizden bahsedeceğiz birlikte. Bütün bunlar ve daha fazlasını bundan sonraki videolarda sizlere anlatmaya çalışacağım. Çok teşekkürler. Görüşmek üzere.